Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft kart açma videosu çekeceğiz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle bir kart çıktı. Arkadaşlar, challenge yazıyor şurada. Bir de timing yazıyor. Ee, kart kaç tane kart, bundan kaç tane kart bulunuyormuş? seksen. Arkadaşlar, şuraya koydum. Evet arkadaşlar, çektim. Ve beyaz bir kart çıktı. Evet arkadaşlar, bu çıktı. iki yüz yirmi beş e, bulunuyor bunda. Evet arkadaşlar. Ender Kristal çıktı. yüz sekiz bulunuyor bunda. Bu karttan. Evet arkadaşlar, böyle bir kart çıktı. Bence değerli olabilir. altmış dört tane bulunuyor. Hmm, arkadaşlar The with a Librarian yazıyor. yüz elli dokuz tane bulunuyor bundan. yüz on beş tane Cooked Beef. yüz on dört tane bulunuyor bu karttan da. Trade with Villagers. Carta Firework Rocket doksan yedi tane bulunuyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kart açma oyunu videosu bitti. Sizden tam bu e, videodan tam tamına otuz beş, otuz beş bin abonelik istiyorum ve on, on bin like ve beğeni istiyorum. Görüşürüz.